Forma sponsorlukları için çalışmalarını sürdüren Enes Çelik yönetimi hedeflediği rakamı belirledi. Hali hazırda forma göğüs ve kol sponsoru bulunmayan yeşil beyazlı yönetim göğüs reklamından kırk milyon T L, koldan ise on beş milyon T L olmak üzere toplamda elli beş milyon T L gelir elde etmeyi hedefliyor. Enes Çelik yönetiminin göreve gelmesiyle yeniden dirilen ve geçtiğimiz sezonu açık ara farkla şampiyon tamamlayarak Süper Lig'e dönüşün fitilini ateşleyen Bursaspor'da yeni sezon öncesinde forma göğüs ve kol sponsorluğu için henüz nihai sonuç alınamadı. Sırt sponsorluğu için yıllardır Bursaspor'un arkasında büyük destek veren Uludağ İçecek ile şort sponsorluğu için TOGG ile anlaşmaya varan yeşil beyazlı yönetim diğer bölümler için de çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar on bir transfer yaparak Türkiye'de yeni sezona tam kadro olarak giren tek takım olan Bursaspor'un forma göğüs sponsorunun olmaması Bursa için çok büyük bir ayıp. İrili, ufaklı binlerce firmanın para kazandığı Bursa'da bu durum gerçekten hayret verici. Gerçi geçmişe baktığımızda Bursaspor'un Süper Lig'de şampiyon olduğu sezon sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde bile istenen rakamlar elde edilemediği için Devler Arenası'na da formasında göğüs reklamı olmadan çıkmıştı Bursaspor. Desteğin en büyüğünü hak ediyor. Yaptığı işler ve ortaya koyduğu vizyonla tüm Türkiye'nin dikkatini çeken Enes Çelik yönetimi de sponsorluk konusunda beklediği teklifleri bir türlü alamıyor. Hali hazırda Türkiye'nin en iyi yönetilen kulüplerin başında gelen, iki milyar T L'lik borcu sadece bir yılda bir milyar T L'ye indirmeyi başaran Çelik yönetimine gerekli desteğin verilmemesi Bursa için sorgulanması gereken bir durum. Her defasında Bursa iş dünyasına serzenişte bulunan ve şehrin en büyük markasına destek verilmesi gerektiğini vurgulamaya devam eden Başkan Enes Çelik ve yönetimi desteğin en büyüğünü hak ediyor. Bu noktada belirtelim, Bursaspor'un forma göğüs sponsorluğundan kırk milyon T L, kol sponsorluğundan ise on beş milyon T L olmak üzere toplamda bu iki alandan beklentisi elli beş milyon T L düzeyinde. Başta B T S O olmak üzere. Sezonun başlamasına çok az bir süre kaldı. Timsah, ilk maçına yirmi üç veya yirmi dört Ağustos'ta çıkacak. Bu nedenle başta Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, B T S O, olmak üzere şehrin önde gelenlerinin Bursaspor'a daha fazla destek için adımlarını hızlandırmasını tüm Bursasporlular gibi ben de bekliyorum. Zira bu yönetim, önceki yıllardan dağ gibi biriken borcu hızla eritmenin yanı sıra, geçen sezon hem takımı şampiyon yaptı, hem de mali anlamda takıma olan yükümlülüklerini günü gününe yerine getirdi. Yapılan on bir takviyeyi ve ödenen peşinatları da göz önüne alırsak, sağlanacak sıcak para akışı Süper Lig'e dönüş için ara hedeflerden olan ikinci Lig şampiyonluğu için de Bursaspor'un işini daha da kolaylaştıracak.